Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kova burçlarına özel kapattım. Kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımızın on dört yirmi sekiz Şubat arasındaki aile ilişkileriyle alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili kovalar. Ayrıca hemen melek kartlarımı elime aldım. Bu süreçte meleklerin sizlere olan mesajını görebilmek adına şöyle bir tane <clears throat> kart çektim. Hemen fincanımın arkasına bırakıyorum ve fal yorumumdan sonra çıkan kartı sizler için okuyup değerlendireceğiz inşallah sevgili kovalar diyerek, herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek ben fincanınızı açtım sevgili kova burçları. Şöyle her zaman olduğu gibi anlayan arkadaşlar için fincanı bir gösteriyorum, bir fikir sahibi olun istiyorum. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isteyen arkadaşlar olursa aranızda Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım ve hemen falınıza geçelim bakalım sevgili kovalar. Bir kere <clears throat> affedersiniz. Bir sıkıntı, yani aile ile alakalı bir sıkıntı inşallah bu süreçte çözüme ulaşıyor sevgili arkadaşlar. Yani geçmişten gelen, belki yakın geçmişte bayağı uğraştıran sizi mevzu her neyse, sıkıntı her neyse on dört yirmi sekiz Şubat arasında bu sıkıntı inşallah bitecek. Yani kalacaksa da çok hafif e, etkileri kalacak. Ama o büyük sizi depresyonlara sokan, e, sıkıntıya sokan durum inşallah hallolacak ve e, güzel günler için güzel adımlar atılacak gibi duruyor bu süreçte aile ilişkileri bakımından. Bir muradınız var. E, bu kendinizden ziyade aile bireylerinizden biriyle alakalı gibi. Yani örneğin anne, baba, evliyseniz eş, <clears throat> varsa çocuklarınız, bunlarla alakalı bir böyle isteğiniz, dileğiniz, duanız var gibi. Her neyse bu, bu dileğiniz inşallah kabul olacak gibi duruyor. Böyle bir şahlağın atınız çıkmış. Dediğim gibi kendiniz için değil de daha ziyade aile bireylerinden biri, belki de birileri için istediğiniz, dilediğiniz, dua ettiğiniz bir durum. Ee, inşallah kabul olacak gibi duruyor. Bu süreçte bakın şu uyarıyı da, uyarıyı da yapayım. <clears throat> Benim sesime de bir şey oldu, çok affedersiniz. Ee, rahmet kapıları böyle biraz açık gibi duruyor. Yani hani bazen deriz ya dualar, duaların kabul olma zamanları, durumları, saatleri diye. Bol bol dua edin çünkü bu anlamda böyle sanki dua kapılarınız açık ve dualarınız e, kabul olmaya çok meyilli gibi. Bu süreci bol bol dua ederek geçirmenizi de tavsiye ederim aynı zamanda sevgili kovalar diyorum. Eee Çocukları olan, yani ebeveyn olan sevgili kovalar, çocuklarınızla alakalı bazı koşturmalar yaşayabilirsiniz ama bunlar kötü koşturmalar değil. Örneğin eğitim hayatlarıyla alakalı biraz e, yorulabilirsiniz. Bir koşturmadan bahsediyorum. Ya da yetişkinse çocuğunuzun belki özel hayatıyla alakalı bir koşturma vesaire. Ama çocukla, çocuklarla alakalı e, bir koşturma durumu söz konusu ebeveyn olan, anne baba olan sevgili kovalar için. Ee, bunun yanı sıra böyle bir karşı karşıya geldiğiniz, bir konu üzerinde çarpıştığınız, e, dikleştiğiniz, inatlaştığınız her kimse, yine tabii ki aile içinden bahsediyoruz çünkü bu bir aile açılımı. E, bu inatlaşmayı da bu süreçte bir kazanıyor gibisiniz. Yani bu yeni bir şey değil zaten. Bu örneğin e, kardeşinizle, ben şu anda elbette ki örnek veriyorum. Bir konu üzerinde inatlaşmak gibi düşünelim bunu. E, bu inatlaşmayı kazanıyorsunuz. Ya da işte evliyseniz eşinizle yine bir konu üzerinde inatlaşma, çarpışma, didişme, e, ayak direme. Ama e, bu <laughs> süreçte bu inadın karşılığını alıyorsunuz. Yani kiminle inatlaşıyorsanız ona karşı o konuda bir kazanılan zafer de olacak gibi e, duruyor sevgili kovalar. Çok güzel haberleriniz var. İletişim olarak çok iyisiniz. E, gerek sizi ilgilendiren, gerek e, ailenin diğer fertlerini ilgilendiren güzel haberler var. Burada bir gönül meselesi var. Yani bu e, ailenizin fertlerinden birinin bir gönül meselesi çözülebilir. Ya da biri evlilik kararı verebilir ya da belki sizin eşle falan böyle ufak tefek sorunlar varsa işte bu sorunlarla alakalı güzel gelişmeler olabilir. Ama gönül meselesi de e, yine çözülecek gibi duruyor bu süreçte. Ben çok beğendim falınızı. Hemen şöyle biraz da tabağa bakmak istiyorum. Tabak akarken de tabii ki her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar edelim. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı beklenemez. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler diye zaten her videomuzda hatırlatıyoruz. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Şimdi tabak gördüğünüz gibi aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Çok da bir şey çıkmamış zaten. Tabak da maşallah diyelim tertemiz. Hane içiniz ee, bu süreçte her kimle yaşıyorsanız, dediğim gibi evliyseniz eş, çocuklarla ya da işte bekarsanız her kimle yaşıyorsanız hane içi sorunsuz, huzurlu, var olan sorunları çözerek çok daha huzurlu bir sürece doğru gidiyor. Ufak tefek evet bazı böyle e, hayallerle alakalı bazı çatışmalar olabilir. Yani sizin istekleriniz, sizin hayalleriniz doğrultusunda belki işte eşiniz ya da anneniz ya da babanız. Şimdi ben genellemek zorunda kalıyorum. Böyle genellemeyi çok sevmiyorum ama şimdi burada yüzlerce hatta binlerce insana hitap ettiğimiz için e, arkadaşlar genelleyerek anlatıyorum mecburen.
Yani böyle hane içinden biriyle kendi hayalleriniz doğrultusunda bir çatışabilirsiniz. Yani belki sizin istediğiniz bir şey bir karşı çıkılabilir. Hani olmaz öyle şey denilebilir. Böyle istediğiniz bir desteği göremediğiniz için bir böyle ufak bir kalbiniz kırılabilir. Ama her neyse bu yine bunun da bir çözümü olacak gibi duruyor. Asla kötü, e, sıkıntılı bir süreç olacak gibi durmuyor hane içinde. Bunun yanı sıra e, yine bir yakınınız ama çok böyle hani birebir işte kardeş bağı gibi, anne bağı gibi, baba bağı gibi birinden bahsetmiyorum. Bu e, bir akraba olabilir, kuzen olabilir, işte evliyseniz eşinizin ailesinden biri olabilir. E, ufak tefek bazı kazalar geçirebilir. Yani kaza haberi alabilirsiniz. Ama şöyle yani trafik kazasından falan bahsetmiyorum. İnşallah öyle bir şey olmasın. İşte düşmüş, ayağını burkmuş gibi. Ee, işte ne bileyim salata yaparken parmağını kesmiş gibi. Böyle bir e, birinden böyle bir haber alabilirsiniz. Buna biraz üzüleceksiniz. Ciddi bir mesele değil aslında dediğim gibi. Hani böyle ufak tefek bir kazadan bahsediyoruz ama e, değer verdiğiniz biri olabilir ya da beklemediğiniz biri olduğu için böyle sizi bir, bir ufak üzebilir bu haber. Ama dediğim gibi çok asla öyle ciddi mesele ya da çok büyük kazalardan, hastalıklardan falan bahsetmiyorum. Bana hissettirdiği şey açıkçası birinin böyle ayağını burkması, işte e, ayağını kırması, Allah korusun, böyle bir şey oldu. Ee, böyle bir haberiniz de var gibi görünüyor. Ama şunu da söyleyelim, yani negatif olarak söylediğim zaten hiçbir şeyi lütfen kabul etmeyin sevgili kovalar. Sadece pozitif olarak söylediklerimi alın, kabul edin. Diğerlerini e, salın evrene gitsin diyorum. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım. Şimdi son olarak şuna da değinip hemen e, fal yorumumu noktalayacağım. Bir yol da var. Böyle e, bir aile ziyareti yapmayı düşünüyorsanız ya da aileden uzak yaşayanlar için böyle aileniz de yanınıza gelebilir, siz de ailenin yanına gidebilirsiniz. Böyle bir yol durumu da var. Bu yol da açık gibi görünüyor. E, yani yine aileyle alakalı bir yol bu. Dediğim gibi belki uzakta olan, ailesinden uzakta olanlar böyle bir ailenin yanına gitmek isteyebilirler. Ee, böyle bir birliktelik var. Hoş, güzel, keyifli zamanlarda var sizler için sevgili kovalar diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Öncelikle bunu dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi videomuzun başında biliyorsunuz ki sizler için bir tane de kart çektik. Meleklerin size olan mesajını görebilmek adına çektik. Şimdi kartı açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmanızı rica edeceğim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin sevgili kovalar diyorum ve içindeki çocuk kartı geldi. İçindeki çocuğa sarıl, onun şefkate, ilgiye ve güzelliklere ihtiyacı var. Ona sevgi akıt diyor. Şimdi sevgili kovalar, bu süreçte Ee, biraz kendinize yönelmeniz gerektiğini, biraz kendinizi beslemeniz gerektiğini, o içinizdeki çocuğu fark etmeniz gerektiğini ve e, kendinizi sevmeniz gerektiğini. Yani evet, tabii ki etrafımızla ilgilenelim, tabii ki aile çok önemli, e, bunlarla ilgilenelim ama bütün bunları yaparken de içimizdeki çocuğu da ihmal etmeyelim, onu şefkatimizden, ilgimizden mahrum etmeyelim diyor sizlere. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum ve bir sürçülisan ettiysem affola efendim diyorum. Bir sonraki videoda herkese yeniden görüşebilmeyi diliyorum o zamana kadar. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın efendim.